Burası Küba'da ünlü yazar Ernest Hemingway'in 20 yıl boyunca yaşadığı efsanevi evi Finca Vigia. 1940 yılında satın aldığı bu ev sadece Hemingway'in günlük yaşamını değil, aynı zamanda yazın dünyasına kazandırdığı önemli eserlerin doğuşuna da tanıklık etmiş. Evin büyüleyici atmosferi yazarın yaratıcı ruhunu adeta hissedilir kılıyor. Yaşlı Adam ve Deniz gibi Nobel ödüllü eserinin fikir tohumları bu topraklarda atılmış. Hemingway burada sabah erken saatlerde yazı yazmış, öğleden sonraları ise Küba'nın sıcak güneşinde balıkçılık yapmış ya da arkadaşlarıyla vakit geçirmiştir. Finca Vigia sadece bir yazarın evi değil, aynı zamanda Hemingway'in yaşam tarzının, kişisel eşyalarının ve o dönemin Küba'sının izlerini taşıyan bir zaman kapsülü. Evde dolaşırken kitaplarla dolu rafları, daktilosunu, avcılık tutkusu için kullandığı ekipmanları görebilirsiniz. Hemingway'in Küba'ya ve burada tanıdığı insanlara olan sevgisini bu evde daha yakından hissediyorsunuz. Küba'nın kültürüne duyduğu derin bağlılık, yazılarındaki sıcaklık ve gerçekçilikle harmanlanarak zamana meydan okuyan bir miras bırakmasını sağlamış. Evin önündeki bu tarihi basamaklarda durmak ve bir zamanlar Hemingway'in de burada oturmuş olduğunu düşünmek, hem geçmişe bir yolculuk yapmak hem de bir edebiyat dehasının izini sürmek gibi.